22 Mart arkadaşlar. Rutin kontrollere devam. Kekini bitirmiş, içine mum mu örmüş, ne yapmış? Bu bir çerçeve böldüğüm arılardan arkadaşlar. Bir çerçeve bölünmüş. Sokmayın be. Sakin. Kek vereceğim size yine. İki çerçeveden fazla nüfusu var. Mumun içine gitmiş kek şey yok. Kekin poşetinin içine mum örmüş. Başka yer yok. Hadi kızlar, çerçevelerin aralarına. Üstüne binmek yok. Haydi. Yine kekini koyalım. 10 günden fazla oldu bu kekleri bunlara vereli herhalde. 8 mi 9 Mart mıydı neydi verdim herhalde bunu. Yemiş bitirmiş tabi. Rüzgar bizi bir rahat bırakırsa kapağı kapatacağız. Memleketimizin rüzgarı meşhur. Evet.
Şimdi şöyle arılığın en cazgır arılarından bir tanesi. Böyle çok cazgır olan arıyı açmak istemiyorum ya. Vallahi. Böyle isteksiz açıyorum. Ama ne yapalım? Bazısı da böyle çıkıyor. Bu da yemiştir muhtemelen kekini. Bakalım. Biraz fazla duman atacağız buna. Dumanı çok seviyor bu. Dumansız yapamayanlar. Aynı şekilde bu da yemiş, buralara mum örmüş. Bu da yine bir çerçeve böldüğüm arılardan arkadaşlar geçen yıl. Güzel balı da var. 3 çerçevede arı var. 2 çerçeveden fazladır arısı. Bunlara ne yapılabilir? Biraz daha hızlı gitsinler diye çok daha kalabalık 7-8 çıta arılardan bir çerçeve mesela yavru verirse bunlara daha güzel olur. Verebilirim de. Onu Nisan ayında yapacağız arkadaşlar. Bu biraz uslanmış ya. Şöyle bir yakın girsem müsaade edecek mi size? Arı yoğunluğunu göstereyim. Şöyle bakın. Gayet güzel arısı var. Işıktan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Kamerayı şöyle çevirsek daha iyi gözüküyor. Bakın. Arının yoğunluğu çok güzel. Yani geçen sene bir çerçeve bölünmüş. Geçen sene bu çok agresifti. Bu sene iyi maşallah. 1, 2, 3. Yani 3 çerçeve civarı arısı rahat var bunun ya. Maşallah. Hadi bakalım. Alın size bir kek daha. Hadi hak ediyorsunuz bak. Geçen sene bir derdi vardı herhalde bunun. Bu sene beni şaşırtıyor. Çok sakin bu sene.
Geçen sene bunu açtığımda hep suratıma atlıyordu. Oh. Yeni çıkmış bir arı pupadan. <laughs> Rengi daha gri. Bunlar güzel manzaralar. Yeni doğmuş arıları görünce neşemiz yerine geliyor. Evet. Şöyle. Bu sırayı tamamladık. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Şöyle yerleştirelim bakalım. Bu arının rengi biraz daha sarı. Güzel bir arı. Beğendiğim arılardan çalışma olarak, performans olarak. Kekini bitirmiş. Buna bir seleksiyon çerçevesi gireceğim. Girmem lazım. Burada boş çerçeveleri var. En baştaki çerçeveyle burası böyle. Ya bak geçen sene de beğendim bunu. Bu sene de aynı arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok güzel nektar getirmiş buraya. Şimdi bu çerçeve, öbür çerçevede yavrusu var. Buna bir seleksiyon çerçeve gibi. Yavaş yavaş böyle seleksiyon çerçeveleri giriyorum arkadaşlar. Önümüzdeki ay ana arı aşılaması yaptığımızda böyle her arıya bir tane seleksiyon girsem çıkarsa burada şimdi 40 kaç tane, 45 tane arımız var. Yani 40 tanesi bana seleksiyon olursa 40 tane kutu yapar. Zaten benim yapabileceğim kutu miktarı da o. Yani 40 tane küçük bölme almış oluruz bu arılardan. Çok güzel bir kolaylık oluyor. Şimdi önümüzdeki hafta tabii bunlara şurup beslemesine başlayacağım.
Daha çabuk hızlı bir şekilde şişirecekler. Yine kekini bırakalım. Dışarıdan nektar geliyor ama güzel de bir nektar geliyor. Ama şu an ne oldu? Altını çizelim. Arı yavru çıkardı. Şu anda dışarıdan getiren arı az. Dışarıdan getiren bal nektar getiren arı az. İçeride yeni doğan arılar var. Tarlacı olmayan nüfus fazla olmaya başladı. Aynı zamanda arı yeni yavrulara bakmaya çalışıyor. Daha çok yavru üretmek istiyor. Daha çok bal, nektar, polen ihtiyacı var. Bu dönemde, tam da bu dönemde arıya güzel şurup beslemesi, kek beslemesi yapmanız gerekiyor. 20 gün, 30 gün sonra tam bir denge kurulmaya başlayacak kovanda. Daha çok tarlacılar olacak. İşler daha hızlı hale gelmeye başlayacak. Bunun çuvalı da bir tane bakın. Ay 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 ay. Buna tek çuval mı? Buna tek çuvalmış. Genelde iki çuval attım da çoğuna, bunu atmamış. Demek ki çuval da palavra yani. Arı gitti mi gidiyor işte ya. Üstü açık bile olsa gidecek yani arı. Vallahi kendi kendimize kuruntu yapıyoruz. Gene başladı rüzgar. Bu biraz daha zayıf bu sırada. Buradan sonrasında iki tane zayıf arı vardı. Birini birleştirdim yandakiyle. Buna çerçeve bile eklemişim. Zayıf dediğim arı bile arı olmuş. Vay anasını. Güzel. Çok güzel. Hiçbir zayıflığı kalmamış yani. Yavru sökülmüş. Kekini yemiş. Şurada gezinenler büyük ihtimalle yeni yavrular. Çünkü duruşlarından belli. Uyuşuk uyuşuklar. 1, 2, üçüncü çerçeve şuna geçmeye niyetledi. Aslında şu iki çerçevede bir baskın arı var. Biraz buralardan bal sökmüş. Hemen kekini verelim.
Bunun da üstünde yine tek çuval var. Ay ay ay. Diğerinden daha az nüfusu var. Bakın tek çuval var. Kışın da böyleydi. Şimdi de böyle. Evet. Bunu da hallettik. Geçelim bir yan tarafa. Bu da tek çuval. Burada kekini yemeye devam ediyor. 1, 2, 3, 4 çıta. Güzel bir arı. Şunu da alalım şuradan. Keki yemesine daha var arkadaşlar. Bazı arılar dışarıdan daha çok nektar getiriyor. Keki yemiyor. Normalde bu keki yiyebilecek bir arı. Ama bitirmemiş. Keyfi bilir. Bitirmemişse yenisini vermeyiz biz de. Hop. Geçelim bir yana. Kameramızı da alalım. Şöyle. Buna çift çuval var çünkü yandaki arının mı? Başka bir yerden mi geldi? Yo, yandaki arıyı oraya birleştirdik. Buna iki kek koymuşum. İkisini de yemiş. Çok güzel. Sakin olun kızlar.
Buna bir seleksiyon atabilir miyiz acaba? İki çerçeve boş. Bakın arı burada. Yani bu boş çerçevenin arıya bir derdi tasası yok. Bak arı zaten sırayla gidiyor. Buraya çok güzel bir bal polen koymuş. Yani yukarıda bir bal bloku var. Altta da biriktirmiş. Sakinliği çok güzel. Şuraya bir seleksiyon gideceğim. Artık arılar da yeni doğan arılar olduğu için mum örmeye başlayabilirler yani. Hemen bu fırsatı değerlendirelim. Senin ne işin var? Evet. Kek koymadık ya. Kek koymadık. Şöyle D şeklinde kesiyorum. Arının yoğun olduğu yere keki bırakıyorum üstüne. Sağa sola gitmesin. Direkt oradan sıcaklıkla ısıtsın. Yesin. Evet. Sıradaki arıya geçeceğiz. Bu videomuz bu kadar.